Oho arkadaşlar, ben bayağı başlamışım YouTube'a ya. Hiç de söylemiyorsunuz videoya on like gelmiş diye. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bayağı bir başladım YouTube'u. Vallahi bilmiyorum, edit falan bitiremedim. En son salıya video yetişecekti. Bir haftadır video yok. Neden izlenme gelmiyor, like gelmiyor. En son zar zor on like oldu. Bilmiyorum üzerinden ne kadar geçti. Ya, ya bir dur Allah'ını seversen. Bir dakika. Neyse aşağı yukarı bir, bir hafta falan olmuştur. Bugün artık yeni videoya atayım yeter. Şimdi sizleri videoya alıyorum. Video neden gelmiyor? Evde değildim çoğu zaman. Başka işlerimiz vardı. Yani bilmiyorum, söylememe gerek yok. Yine de söylüyorum. İyi seyirler dilerim. Boş konuşmamdan sonra. <laughs> Neyse iyi seyirler. Evet arkadaşlar, bu videoda sadece normal bir günde nasıl oynuyorsam veya ne yapıyorsam onu çekeceğim. Sadece öyle bir video yapacağım bugün. Ki bunu da on dakikaya sıkıştırmam lazım. Yani normal bir şekilde. Neyse. Hiç uzatmadan öbür elimize geçelim. Bu arada bu videoda doğaçlama gittiğim için istediğim her an giriş yapabilirim. Sesi kısın. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Katil Ejder T R ve bugün sizlerle beraber doğaçlama bir video çekiyorum ve çok değişik bir <laughs> girişim oldu şu an. Ben de farkındayım. Bilmiyorum neler olacak, yani nasıl normal bir şekilde oynasam o şekilde oynayacağım. Hiç kesmeyeceğim, şey yapmayacağım. Allah kahretmesin tabi sövmeler dışında. Yine çok çabuk öldüğümüz bir yer. Neyse öbür ele geçelim. Orada böyle videoların devamı için like atmayı unutmayın lütfen. Sırf dokuz like'da bu videonun devamını atacağım. dokuz like, on like gelmiyor, bari dokuz like gelsin. Hadi arkadaşlar, güveniyorum size. kırk sekiz kişilik bir aileyiz. Gözünüzü seveyim. Benimle beraber kırk dokuz da ben abone değilim. Saymayın. Kanal sahibiyim ben. Gözünüzü seveyim ya. Bir dokuz like atın ya. Bir sekiz like atın siz. Ben zaten bir like atıyorum. Hep kendim atıyorum ilk like'ı. Sonra siz atıyorsunuz. sekiz like atsanız yeter yani. Bir like daha az. Ne kadar büyük bir şey. Neyse. Bu videoda doğaçlama gidiyoruz. Video şeklinde konuşmayacağım. Kendim gibi olacağım. Yani sizlerin karşısına normal bir şekilde çıkmayacağım. Ananı avradı. Ya abi hiç sövmek istemiyorum şu videolarda ya. Sonra kötü örnek oluyoruz. Öbürüne geçelim. Ben kesmeyeceğim kesmeyeceğim dedim de büyük ihtimal keseceğim, kasacağım biraz. Yine düştüm. Ne zaman videoya girsem düşüyorum ya. Yemin ediyorum videoya girmesem yargı dağıtıyor, dağıtıyorum. Videoya girince hep düşüyorum. Neyse doğaçlama gideceğiz artık, ne yapalım. Katlanacağız bu çileye. Az pussam mı acaba? Bu arada Nitali'yi oynamıyor, oynayamıyorum dedim diyordum geçen videolarda ama elim açıldı, on dokuz rütbe yaptım. on altıdan on dokuza bir saatte falan işte. Sağlam kastım vallahi.
Yemin ediyorum ha. Neyse dur bakalım. Gel bakın bura Allah'ın belası. Lan geber. Lan gelsene buraya. Bu arada bu videonun editini bilmiyorum ne kadar uğraşırım. Çok uğraşmayacağım büyük ihtimal. Zaten pazartesine çektiğim video tutmadı. Yani edit falan yetişmedi. Çok kötü oldu, geber orada. Çok güzel. Millete dalaşmadan kasalım. Kasabildiğimiz kadar kupa. Dur bakalım daha ne olacak. Büyük ihtimal mega'ya kadar kasacağım ve bu videoyu bitireceğim. Ama çok kısa sürmesini istemiyorum. Çok da uzun sürmesin. Doğaçlama gittiğim için tabi. Bu arada böyle başka oyunlara da doğaçlama gidebilirim. Yani bir gün normal bir şekilde video dışında nasıl oynuyorum. P U B G'de olmaz tabi, o uzun sürer. Ama takımda öyle maç falan olursa işler değişir. Yazı yazma yazma. Allah Allah. Bu arada fail de almayacağım bu videoda. Kaç kupa oldu? Eksi üç yemiş sayılır. Hadi oğlum hadi başla. Paso artı yemem lazım. Hiç kupa kaybetmeye hiç niyetim yok. Nitay yirmi yaparım belki. Gerçi net yapacağım onu bir arada, ne zaman? Ne ara? Bilmiyorum. Konuşamadım pardon. Dur bakalım. Heh, git oraya git git git. Allah'ın belası. Bu arada arkadaşlar kırk sekiz abonede takıldık. Gözünüzü seveyim bir abone olun, bir like atın ya. Vallahi sinirim bozulmaya başladı. Şu son zamanlarda herkes zaten abone artıyor. Bir ben düşüş yaşadım, daha da çıkamadım yukarı. Yani bilemiyorum daha da ne olacak ama abone artsa çok iyi olacak. Çünkü abone ve like sayısına göre, yani kanalın abonesine ve gelen like'lara göre video atıyorum ben. Haftanın beş gün normalde pazartesi editi yetiştiremedim diye, bir de video çöp olduğu için atamadım. Allah belanı versin Dynamike. Neyse öbürüne geçelim. Arkadaşlar bir de işin gıcığı eksi bir yiyorum. Ne kadar gıcık ya. Sıfırı versen de tek eksi yemeyeyim. Allah Allah. Yemin ediyorum cinnet getireceğim bu videoların birinde. Kamera arkasında. Kameralar oynuyorsun. Şaka şaka. Yok öyle dünya. Bu arada YouTube Lord'u sen de küfürlü içeriklere başlamışsın. Sana destek vermeyeceğim bak. Ben kötü örnek olmamaya çalışıyorum şurada. Lan ayağım acıdı, masaya niye bilmiyorum, neyse. Ben burada kötü örnek olmamaya çalışıyorum. Kötü davranışlar sergilememeye çalışıyorum. Arada olsa da sen küfürlü içerik atıyorsan eğer ben sana desteğimi keserim. Çünkü destek verdiğim bir kişi küfürlü içerik üretiyorsa ben yanlış örnek olmuş sayıyorum kendimi. Neden diyecek olursam ben alta link koyuyorum. Millet gelecek senin kanalına gelecek. O videoyu izleyecek. Onun başlığını görecek. Mesela küçük bir çocuk atıyorum sekiz yaşında falan işte. Bilmem niye annesinden alıyor telefonu ya da babasından beni izliyor. Denk geldim.
Sonra işte bir abisi falan var. Belki de seni merak etti. Abisine falan söyledi ya da ablasına geldi baktı kanalına ikisi de. Ablası büyük belki bilmiyorum, benim yaşlarımda fark etmez. Atıyorum şu an senaryo. Neyse işte telefon kapandı ya. Neyse boşver. Neyse işte dediğim gibi böyle. İzliyorlar seni, küfürlü içerik. E ne olacak? Senin izlenmelerin için dislike alacaksın, kötü yorum alacaksın sonra vesaire vesaire işte. Ben de kötü örnek olmuş sayılacağım. Bu yüzden atma. Neyse hızlı bir şekilde ele geçelim demeyeceğim bu sefer. üç el atayım ben, kasayım da geri geleyim, sonra devam ederiz. Mega kutuya kasıyoruz. Evet, mega kutuya. Şu an karar verdim. Hadi gidelim. Killer gel lan buraya. Lan kabul etsene şunu.
Aynı anda üç defa tıklıyorum.
Oğlum videodayız, doğaçlama gidiyoruz haberin olsun, küfür etme. Arkadaşlar bu arada ben kastım. Kaybettiğimi. Hatta otuz yaptım. Ne kadar fark var. üç kupa fazla kastık. Neyse şu an Killer bana yardıma geldi. Superman Killer. Süper Killer Man. Neyse. Frank mi oynuyoruz? Tamam. Sıkıntı yok. Hadi bakalım. Ele geçelim. Evet. Son anda Daryl yapmasıyla beraber Killer'ımızın devam ediyoruz. Bu arada video inşallah güzel olur, komik olur, eğlenceli olur. Yani boş vakit geçirseniz bunu izleyin. Ne yapayım yani? Ya izleyin her türlü, like atın, yeni video gelsin. Yani izliyorsanız beni. Değil mi?
Ulti de dolmuyor ya. Burada otomatik alıyor.
Leon bitti mi? Gıcık Mortis'ini öldürdü onu. Geçen Mortis beni aldı ya, şerefsiz dokuz yük yapmış. Dön geri dön. Ana lan lan. Hop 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 öleceğim. Git git öldüm. Lan git git. Lan git lan.
Killer'lık yapma zamanı.
Bekle gelsin.
Hayır.
Aha yedim seni.
Gelse yeneriz bunlar.
Biliyorum.
Tırsak herif. Tırsak kadın.
Tırsak kadın diyor.
Bir kadın ne yapıyor?
Ana.
Bırak onlar birbirlerini yiyecekler zaten.
Beni yiyecek şimdi bu. Ben mama değilim lan. Gerizekalı. Pus çalıya pus. <laughs> Ben doğayım da geleyim. Bitire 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 gidiyorum. <laughs> Sese bak ya, sesim de kısıldı. Bu arada arkadaşlar büyük ihtimalle keseceğim. Mega kutu açacağımız için.
Lan.
Bu arada mega kutudan bir şey çıkmazsa sakın ana bacı söyleyeyim demeyin. Hesaplaşma mega kutu çok güzel, öyle birsin artık. Ve öbür ele geçelim. Evet arkadaşlar şu an Killer'a büyük kutu açacağım.
Şok şok şok.
O görüntüleri koyayım mı? Dur. Dur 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 normal kameradan çekeceğim arkadaşlar. O görüntüleri almak için. Gidiyorum ve geliyorum. Evet arkadaşlar az önce videonun dışından çık dışına çıktıktan sonra devam edebiliriz ve bu el son sonra on yirmi el falan biz atarız. Kasarız böyle bayağı bir.
Ya.
Sonra tekrar videoya gireriz. Bizim Killer'a hiçbir şey çıkmadı yine. Telefonda görmüş oldunuz bu arada. Koyayım mı oraya, koymayayım mı?
Hmm.
Hayır istemiyorsan koymayacağım çünkü senin telefonu.
Koy koy sıkıntı yok.
Tamam, ben onun markasını falan her şeyini sansürlerim, etrafını.
Markayı sansürlemene gerek yok.
Gerçi zaten ben videolarımda söylemiyorum bunu diyenlerde kupa videoları.
Bir kısımlık yeri sansürleyeceğim orada. Etraf falan belki. Sadece kutuyu açtığımız yeri görün.
E bu ne, bana mesaj atıp atıp duruyor bu.
<laughs>
Kim olduğunu sen biliyorsun zaten.
Aşağıdaki mi?
Bana tamam oldu.
He.
Söylüyor bana biliyor. Lan uygulamanın adını yazıyorum.
Sıkıntı yok. Ana. Kaç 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 kaç. Ben doğayım de. Ya da yok arkadaşlar.
Bu ne abi?
Biz bu eli bir bitirelim. Sonra gidelim yirmi falan kasalım. Mega'yı açalım ve doğaçlamaya devam. Hadi bakalım. Ya arkadaşlar bak ya, gelmiş bu YouTube'larda belası yazıyor şimdi. Oğlum eldeyim, elde elde. Özellikle de diyorum yazma eldeyim diye ya. Doğaçlama video çekiyoruz Allah'tan. Şimdi bir yazarsa var ya.
Abi benim olduğum yere bir tane sıksana.
Al.
Tamamdır. Artık burada kimse yok sanırım.
Ha, güzel taktik. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Evet arkadaşlar, görevleri tamamlamaya doğru adım adım ileri gidiyor, ileri konuşamadım neyse. İleri gidiyoruz. Saat on, ne on yedi, ne on ulan? beş, beş buçuk, beş, beş otuz geç önceydim, beş buçuk neyse aynı şey. Ve ben bunaldım artık. Çok kaç saattir oynuyorum bilmiyorum. Bir kasamadık kupayı. Bizim killer geldi gitti. Bizim patron geldi gitti. Kasamadık, kamera arkası tabi. Sabahtan beri uğraşıyorum ama bugün on üç bin olacağım, o garanti. Ve Brawl Pass'i de tamamlayacağım. Şimdi ben burayı kesiyorum. Umarım eksi yemem. Hadi bakalım. Ayşem ağzını attılar öpsün. Eşekleri yesin. Eksi iki yedim ya. Ne gıcık. Neyse ben kasmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, olmayan patron misafirimiz. Aç, açıyor musun Mega'yı? Aç bakalım. Aksesuar çıkarır mısın bana? Önce onu söyle.
Varım.
Çıkar bakalım. Hadi bismillah. Tüh, sana çıkaramadım dedim direkt. Neyse. Hiç önemli değil. Biz devam edelim kasmamıza. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, uzun bir uğraşın, bir gün boyunca bir günlük bir uğraşın sonucunda başardık ki zaten amacım da buydu, bir güne kadar uzatmak. Doğaçlama bir video çektim. Bir gün boyunca nasıl ben Brawl Stars oynuyorum. Çoğunlukla onu göstermeye çalıştım. Ve şu an saat on, on bir mi? Yok, on on. on bire on var. Evet arkadaşlar, saat şu an on bire on var. Ve Killer Mega kutu açacak. Ne düşünüyorsun?
Bir şey düşünmüyorum. Her zaman yaptığım iş.
<laughs> Hadi inşallah karakter çıkar o zaman.
Ben de varım.
Hadi aslanım.
İnşallah.
Göreyim seni.
Bu arada on üç bin kupan hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Emeğimle kastım. Bunun için alt yazsın.
Bismillah.
Gözünü sevdiğim.
Hadi. Ben bunun gözüne başka bir şeyler de yapabilirim.
Allah belasını versin.
Neyse arkadaşlar, çok güzel bir kapanışla bu videoyu sonlandıralım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve önemlisi bildirim gelmesi için yeni videolarımı kaçırmamak için zil butonunu açıyorum, açmayı unutmayın. Ve oynamamı istediğiniz oyun varsa yorumlar kısmından belirtmeyi unutmayın. Bu arada dokuz like gelirse eğer ki sekiz like atacaksınız siz, toplam dokuz like alacak benim like'ımla. Bu Brawl Stars videosunun hemen yenisi gelecek ve bu büyük ihtimal çarşamba günü gelecek çünkü pazartesi ve salı günü video yetiştiremedim. Bilemiyorum daha ne olacak. Artık bu hafta böyle geçer. Haftaya gerçek düzenimize geri döneriz. Şimdi sizleri tekrar uğurluyorum. Alt, alttaki linklerden öbür videolara gidebiliriz.
Abi video bitmeden bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Sen az önce dedin ya yok abone olmayı unutmayın diye. Sen onları söylerken ben senin en başta ne dediğini unuttum. <laughs> Sen dedin ya abone olmayı unutmayın, zil butonunu açmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın, like atmayı unutmayın.
Ne?
Ben en başta ne dediğini <laughs> unuttum o bölümde.
Neyse arkadaşlar. Ben, ben sizi burada uğurluyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Altta bulunan linklerden Dragon Killer T R'nin Patron Oyuncunun kanalına gidebilirsiniz. Ve ben bir önceki videomda linklerde mevcut. Şimdilik hoşça kalın. Daha başka bir şey demiyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.